30 yıldır soruyoruz. 30 yıldır cevapsız bırakılıyoruz. Fehmi Tosun nerede? Devletler gözaltında kaybetme şikayetlerini ve bildirimlerini derhal etkili ve bağımsız bir biçimde soruşturmakla yükümlüdür. Ancak Türkiye'de gözaltında kaybetme başvurularında etkili bir adli ya da idari süreç işletilmiyor. Dosyalar hiçbir esaslı işlem yapılmaksızın zaman aşımına sürükleniyor. Yargı ihlali ortadan kaldıracak adımları atmıyor. Böylece kaybedilenlerin akıbeti hala bilinmiyor. Failler ise cezasızlık zırhıyla korunuyor. Bu durum hem adalet duygusunu yok ediyor hem de ailelerin yaralarının sarılmasını engelliyor. Gözaltında kaybedilmelerle ilgili hakikatin inkar edilmesi ve suçların cezasız kalması kayıp yakınlarında derin travmalar yaratan bir devlet şiddeti olarak sürüyor. 1073. Haftamızda inkarın, cezasızlığın ve şiddetin gölgesinde üç kuşaktır hakikat ve adalet mücadelesi yürüten Tosun ailesiyle birlikte soruyoruz. Fehmi Tosun nerede? 35 yaşında 5 çocuk babası Fehmi Tosun, 19 Ekim 1995 sabahı yakın arkadaşı Hüseyin Aydemir ile birlikte Avcılar'daki evinde kahvaltı etti. Kahvaltıdan sonra iki arkadaş birlikte evden ayrıldılar. Aynı günün akşamında silahlı, telsizli, sivil giyimli 3 kişi 34 UD 597 plakalı beyaz bir Renault araçla Fehmi Tosun'u evinin önüne getirdi. Eşi ve çocuklarını görünce "Beni öldürecekler" diye bağırdı. Onlar yanına koştu ama Fehmi zorla araca bindirilerek götürüldü. Hanım Tosun hemen Avcılar Karakolu'na giderek eşinin kaçırıldığını bildirdi. Aracın plakasını verdi, müdahale edilmesini istedi. Ancak polisler plakayı kontrol ettikten ve bazı telefon görüşmeleri yaptıktan sonra bizim yapacağımız bir şey yok diyerek hiçbir işlem yapmadı. Hanım Tosun ve İnsan Hakları Derneği tüm yasal yollara başvurdu. Olayı kamuoyuna taşıdı. Ancak Fehmi Tosun'un gözaltına alındığı inkar edildi. Ve o günden sonra ne Fehmi'den ne de birlikte evden çıktığı Hüseyin Aydemir'den bir daha haber alınamadı. İç hukuk yollarından sonuç alamayan aile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. 2003 yılında sonuçlanan davada hükümet AİHM'e verdiği savunmada şöyle dedi.
Hükümetimiz Fehmi Tosun'un kaybolması olayının meydana gelmesinden dolayı üzgündür. Bir kimsenin kaybolması olayı hakkındaki soruşturmanın eksik yapılmasının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 2. maddesinin ihlalini oluşturduğu kabul edilmektedir. Fehmi Tosun'un yaşam hakkının ihlalindeki devlet sorumluluğu AİHM'de kabul edilmesine rağmen iktidar bu dosyada etkin bir soruşturma yükümlülüğünü yerine getirmedi.
Dedim benim eşim gözaltında kaybedildi. Geri gelmeyeceğini biliyorum. Ama bir daha kimse gözaltına alınıp tekrar kaybolmasın diye Galatasaray Meydanı'ndan defalarca gözaltına alındım. Defalarca gaz biberiyle bizi yerden sürükleyerek kaldırdılar. Ama biz başardık, onlar başaramadılar. Eğer bu ülkede demokrasiden bahsediliyorsa, hukuktan bahsediliyorsa önce yolunu bir cumartesi günü saat 12'de Galatasaray'dan yolunuzu çevirsinler. Burada gelen giden insanlar gerçekten bize bakarak gidiyorlar, gezmelere gidiyorlar. Ama demiyor ki bu insanlar ne için burada oturuyor. Eğer biz 30 sene önce buradan bu etkinliği başlamasaydı ve dünyaya sesimizi duyurmasaydı siz de bu kayıplardan birisi olabilirdi. Biz cumartesi Galatasaray Meydanı'nda sesimizi dünyaya duyurduk. Bir daha kimse bizim gibi acı çekmesin, göz altında ailesini kaybetmesinler. Çocukları ya babasız büyümesinler. Ama maalesef ülkeyi yönetenler sağırdır, kördür, duymuyorlar, görmüyorlar. Hala da görmüyorlar. Bazı ülkeyi yönetenler diyor ki işte şu hikayelerden etkilendim. Hayır, etkilenmediniz. 5 dakika gözünü kapatarak bu anaların, bu babaların, bu kardeşlerin yerine kendinizi koysaydın bir gün önce bir adalet adımı atardınız. Hala da eğer devilerek sokak ortasında bir gazeteci öldürüyorsa, devilerek öldürüyorsa bu ülkede ne adalet var, ne hukuk var, hiçbir şey yok.
Aslında Fehmi Tosun dosyası tam bir beyaz Toros olayıdır. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı süreçle ilgili konuşmasında Beyaz Toroslar dönemi ve uygulamaları çok yanlıştı dedi. Evet, çok yanlıştı. Ama bu suç müteselsil bir suç. Bu suç sadece işlendiği zaman suç değil. Bu suçu ortaya çıkarmayan, failleri ortaya çıkarmayan her dönemin iktidarı da bu suçun altına imza atıyor.
Beyaz Toroslar dönemi kötüydü demek yetmiyor. O Beyaz Torosların kaptan şoförleri var. Onlar hala aramızda. Tansu Çiller, Mehmet Ağar, Şenkal Atasagun, daha birçok isim. Ve bu dosyada çok fazla delil var. Fehmi Tosun dosyasında bir kızı Besna Tosun'u dinletebilmek için yıllarca uğraştık. Dinlemedi savcı. Yine Fehmi Tosun'u kaçıran aracın plakasının defalarca kime ait olduğunun araştırılmasını istedik. Dediler ki özel hayatın gizliliğine aykırıdır. Siz eğer kontra güçlerin özel hayatını koruyorsanız zaten o suça ortaksınız. Ve bu coğrafyada maalesef ki yargı her zaman işlenen bu devlet suçlarının üzerinde bir örtü oldu. Bir zaman aşımı örtüsü oldu.
Fehmi Tosun için, tüm kayıplarımız için. Fehmi Tosun ve tüm kayıplar için adalet. Son kayıp bulununcaya kadar burada olmaya devam edeceğim.